Ekrem başladı.
Ha. Buraya bakan var mı?
Hoş geldiniz beyefendi.
Buraya bakan var mı?
Yeşil çanta mı istiyorsunuz?
Hiç de istemiyorum. Ee, ben şu, şu makine hoşuma gitti.
Hangi?
Tıraş makası da.
Buyurun. Buyurun.
Şun, şu, hangi ipten istersiniz?
Burada yokmuş müşteri.
Ha.
Ben gideyim ben.
Hmm. Yok, bunu istemem. Bunu istemem.
Bakın bu çok kaliteli bir ip.
Hmm.
Şimdi bir tanesini alacaksın, para ödeyeceksin, çıkacaksın Ekrem.
Bir dakika. Beyefendi bir, bir dakika. İki, iki, iki dakika. Beyefendi gelebilirsiniz. Tamam. Şimdi hangi ipten istiyorsunuz?
Ben ip istemiyorum. Bir tane şu makastan istiyorum.
Yok ip, ip, ip de alın. O makaslar, o makaslar bunun yanında.
Bu ne biçim müşteri? Ar şey Rüzgar, o taraf yasak, bu tarafa.
O taraf yasak Mustafa. Rüzgar.
Musti ne yapalım Musti?
Rüzgar mı? Rüzgar kim? Ben müşteriyim.
Hadi cebine yiyelim.
Bir, bir dakika. Beyefendi. Ben şuraya bir geçeyim.
Cebine cebine.
Hmm.
Hangi ip istiyorsunuz?
Ben bir tane şu makastan istiyorum.
Ekrem onlar oynamayın.
Önce bir ip alın.
Önce ipi bir alın Rüzgar.
Hmm.
Hangisini?
Ben şu ipten almak istiyorum.
Ya bundan alın, bu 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 daha iyi. Bu daha iyi. Efendim bu daha iyi.
Fiyatı? Oo, iyi.
Çok pa bunlar bunların iri fiyat. Bakın bunlar,
Ben bunu almak istiyorum. Bunu almak istiyorum.
Anne şundan alıyor.
ama bir şey söyleyeceğim. Bunlar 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 kaç lira biliyor musunuz?
Allah! Çok ağırmış.
Bu beş.
Kaç kilo?
Bakın bakın bir bakar mısınız?
otuz kilo.
Efendim bakın
Bir tane
Bu
bu
şundan.
altmış.
hayır. Bu ya bir git ya, bir iki dakika bir dur. Bu bir dakika.
Evet.
Çabuk olun.
Bu şey kaç liraydı? Bu otuz lira.
Evet.
Bu kırk lira. Hangisini istiyorsunuz?
Ekrem.
Ben bunu da almak istiyorum.
Hadi sana.
otuz lira, otuz liradan başlayın.
Ekrem. Hadi konuşma
Yanında hediyelik makas alın. Hediyelik mil, mil veriyoruz size.
Of. Bunu alıyorum.
Şunu alın.
Yok, bunu almıyorum.
Ama bunun yanında hediyelik mil veriyoruz.
Hayır, almıyorum, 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 almıyorum.
Bunun yanında vermiyoruz. Tamam.
Ben bu örgüyü alacağım. Bunu çok seviyorum.
Tamam.
Ben bundan.
Lan dur.
Hediyesini alabilir miyim? Şu makası alacaktım efendim.
Efendim şunu şunu kaldırır mısınız efendim?
Bakar mısınız buraya?
Aldım.
Bakar mısınız almıyorlar?
Şu makası alacaktım şundan.
Bakar mısınız ya?
Arda düzelt bakalım, sen de Ekrem'in yardımcısı.
Efendim.
Yerlerine koy.
Neresi?
Bir dakika.
Oraya.
Bakıyorum.
Başka? Başka da yok.
Şu şu.
Tamam, bekle.
Ha, evet. altmış lira değil mi o?
Beyefendi.
Hı?
altmış lira.
Ama bu satılmıyor.
Ekrem açma.
Olsun olsun, sat onu sat.
Ay, Ekrem.
Hadi hadi, hadi sat.
Şşt.
Ama şakacıktan ama.
Hı hı.
Açma. Açma.
Açar mısın?
Ama zaten paket ürün satılır.
Buyurun efendim, sizin makasınız.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam, hadi paranızı verin, çıkın, okula gidiyoruz.
Ama bir dakika. Hayır babaanne.
Okul saatin Ekrem.
Tartalım.
Ya nasıl kalacağım açacaktık.
Tartalım. Öyle.
Aleykümselam.
Ha, hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz efendim.
Neye bakmıştınız?
Neye bakmışsınız beyefendi?
Çocuklar satış yapıyor Basra.
İp almaya geldi.
İp almaya tamam abi.
Hangi?
Evet.
Ne? Ben bak.
Hangi renk?
Ben bakıyorum.
Hangi
Ben
Rengi de bana göster.
renk? Ben bakacağım ben.
bakıyorum. Bak müşteri,
Hangi renk beyefendi?
Ama ama öyle kavga ederseniz müşteri kaçar.
müşteriye böyle davranılmaz.
Hangisini
Hangi?
Ama beni çekmeyin.
istemiştiniz?
Alın buyurun.
Çocukları çek.
Hangisi?
Hangi ipten alacaksınız? İp seç.
Ama ip yok.
Var.
Aa burada.
Kıvırcık var.
Seçim yoktur ama.
Bak.
Bundan.
Şu var ya.
Bakın.
Ya ona istemiyorum ama ben bunu istiyorum.
Ha, bunu mu?
Evet. Yok onu istemiyorum. <laughs>
Hangisini?
Hiçbir şey mi?
Ama ben bunu istiyorum. Bu şu ipi bana çıkartın.
İki. Bakalım. Mavi, sarı. Tamam.
Mavi sarı.
Mavi sarı.
Tamam.
Mavi ve sarı.
Mavi ver. O penye ip.
Aha mavi buldum.
Ondan bizde yok.
O değil lan.
Yok mu?
Öyle mi?
O penye.
Ee,
O penye ip.
Mavi ve sarı.
e nerede gelecek bu?
Onu dışarıdan alacağım.
Burada bir tane sarı var. Burada bir tane sarı var.
Mavi buldum.
Sen bize getir.
Ben penye ip getirmiyorum ya.